Şeytan Allah yolunda bir mücadele ederken bizim kalbimize sürekli vesveseler veriyor. Herkes kazandı, sen bu yola girdin, zengin olamadın. İnsanlar ev sahibi oldular, büyük büyük paralar kazandılar, zengin oldular. Ama sen bak daha bir araban bile yok. Toplu taşımalarla geziyorsun. Sen de ticarete girebilirdin. O zeka sende vardı. Gibi şeytan vesveseler veriyor. Haram değil ama bunların hiçbir günah da değil. Helal kazandıktan sonra hiçbir sorun yok. Ama aklımıza hep dünyevi beklentiler getirmeye başlar. Halbuki biz bu işte başta peygamberlerin örnekliğinde ve onları örnek alan Mus'ab bin Ümeyr'in Mekke'den Medine'ye gidişinde böyle bir talebinin olmadığını, bu yüzden de Allah'ın ona yardım ettiğini örneklendirmeye çalışıyoruz kendimize. Bir insan demek ki bu işi ancak Allah rızası düşünerek yapabilir. Yoksa Mus'ab bin Ümeyr düşünseniz arkadaşlar bilmediği bir topluma gidiyor. dört yüz elli kilometre çöl yolundan yol kat edecek. Gittiği zaman orada evi olacak mı, olmayacak mı, orada ilgilenecekler mi, ilgilenmeyecekler mi? Bunların hiçbiri belli değil. Ama gitmeden önce ya Resulallah ben orada ne yapacağım? Bana maaşımı kim verecek? Bir sene ben nasıl geçineceğim? Demeye başlasaydı. Ya Resulallah bana bir garantör orada aile bulmadan ben hiçbir yere gitmem. Önce kendimi güvenceye alayım deseydi. Veya ya Resulallah ben oraya gitsem döndüğümde burada yine senin yanında güzel işler yapacağız değil mi? Bana bir başkanlık, müdürlük, bir koltuk verirsin değil mi? Döndüğümde yüksek maaşla çalıştırırsın burada beni değil mi? Gibi bir şey duyduk mu biz Musab'dan şimdiye kadar? Duymuş mu sahabeler? Böyle bir bilgi var mı elimizde? Yok. Niye? Çünkü bu iş ancak Allah'ın rızası düşünülerek yapılabilecek bir iştir.